Merhaba Paşada.com takipçileri. 2020 yılında sizlerle yapmış olduğumuz bir röportajda pazar yeri bütçenizi sormuşuz sizlere. O zamanlar için yüksek, bugün izlediğimizde ise komik rakamlar sunmuşsunuz. İsterseniz ilk önce onları bir hatırlayalım. 2020 yılında bütçeniz acaba ne kadardı?
70 TL ile çıktım.
Yani 200 lira bir para kaldırdık.
200 lira.
He?
Ev kirası gibi.
100 lira para ayırdım.
Çok bir şey almadan 100 lira.
Evet.
Makalı almaya kalktığın zaman tabii 100 liraya geçiyor yani 100, 150, 120. 100.
Evet, az önce izlemiş olduğunuz videonun üzerinden tam 5 yıl geçti. 5 yılın ardından fiyatlarda nasıl bir artış oldu? Sizin pazar yeri bütçeniz ne kadar oldu? Şimdi hep birlikte Mustafakemalpaşalılara pazar yeri bütçeniz ne kadar diye soralım. Bakalım ne kadarmış bütçeler?
Ne, peynir şey alırsan 5 milyar.
5000 lira.
5 milyar aldık vallahi doldurduk. Peynirinden her şeysinden.
Sebze meyve ne kadara dolar?
Bize de bağlaşmış. 2 haftadan beri bağlı alıyoruz.
Peki sen bugün kaç parayla geldin abla pazara?
3 milyar aldım.
3000 lira. Çok büyük para değil mi 3000 lira?
Yetmiyor. 200 hamsiyi verdim size.
Tamam. Allah kolaylık versin.
Amin, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
En pahalı 70 lira.
Evet.
Kaç kilo alacağım bunu? 2 kilo alsan sana bir ay yeter bunu.
Yeter.
Bunu alsan onu alsan hepsini hesap et 1500'ü geçmez ya.
1500'ü geçmez diyorsun pazar yeri.
ya yok Ya millet ağlıyor ya. Bir tane kör millet.
Ne kadar bir bütçeyle geldiniz pazar yerine?
500.
500. 500 lira yetecek mi?
Yetmedi işte ama
Şu an yetmedi. Yetmedi.
Neler var burada bir bakayım.
Muz var.
Muz,
Turp, çilek.
Yemeklik ne? Yemekte bunları mı yiyeceksiniz? Bunlar yani. Patlıcanı, biberi, salatası.
Onlar köyden geliyor.
Köyden geliyor. Şanslısınız.
Aynen, köyden geliyor.
Peki. Bir alışveriş yapılsa full böyle her şeyi alabileceği ne kadara mal olur bu pazar?
1000 liraya olur.
1000 lira.
1000 liraya geçer.
Geçer mi?
Geçer.
Sen 1000 lira ver, o 1000 lirayla gelsin doldursun.
Ben az alırım o zaman.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim.
Keser, kısar kendini.
Sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere. Pazara ne kadar bir bütçeyle geldiniz?
700.
700 lira. Yetiyor mu çantayı doldurmaya 700 lira?
Yok, daha yarısı boş.
Ya tamamını doldursak ne kadar harcarız acaba pazarda?
1300.
1300.
En az 1,5 lira.
1,5 liraya bütün her şey alınır mı, bütün ihtiyaçlar?
Sadece pazar.
Peki her şeyi alacağım bugün, canımın istediği her şeyi almak istiyorum deseniz ne kadar bir bütçe?
O zaman yetmez. 2000 lira.
2000 lira.
Evet.
Pazar bütçeniz ne kadar bugün İsmail Bey?
Pazar bütçemiz bilmiyoruz abi, göreceğiz bakalım. Şimdi geldik işte Selim
Tamam, ne kadarla geldin? Cepte ne var abi?
Cepte 500 lira var abi.
500 lira yeter mi pazara?
Yeter mi abi? Yetmezmiş.
Yetmez mi?
Yetmez.
Düşürsünler biraz fiyatları o zaman, vatandaş zorda.
500 lirayla pazara mı çıkılır?
500 lirayla pazara mı çıkılır? Sen nereye geldin ya?
Abi?
Biraz o zaman Selim Bey kendisi biraz para çekip gelsin, olur mu?
Abi
İsmail Bey siz biraz para çekin. Görüşürüz. Hocam merhaba.
Merhaba Gökhan.
Pazarda yalnız görüyorum sizi, şaşırdım.
Kapalı pazar benim, açık pazar anamın.
Tamam.
Biz yaşamı paylaştık.
Peki bugün ne kadar bir bütçeyle pazar yerine geldiniz hocam?
Emekli öğretmen ne kadar bütçe taşıyorsa o kadar.
Ne kadar taşıyor bilmiyoruz ki hocam, sizden öğrenmek istiyoruz. Ne kadar taşıyor emekli öğretmen?
Bilmiyorum.
5000 mi?
5000 lirayı bulduk biz pazara uğramıyoruz Gökhan.
Peki ne kadar hocam bütçe? Bugün ne kadarlık bir bütçe ayırdınız?
1000 lira.
1000 lira. Her şeyi almak istiyorum, canım her şeyi istiyor. Hepsinden alayım deseniz pazar yeri bütçesi ne kadar olur?
Pazar bütçesi 2000 liradan aşağı olmaz.
2000 liradan aşağı almaz. Peki. Teşekkür ettim hocam. Pazar yeri bütçeniz ne kadar? Kaç parayla geldim bugün pazara?
Bütçemiz yetmiyor ama.
Kaç para yetmiyor ama?
500 yetmiyor.
500.
Evet. Kadir amcan ameliyatı çalışamıyor.
500 lira. Eyvah, durum kötü.
Yani durum kötü.
Peki 500 lira ne alıyorsun 500 liraya?
Ne alacağım işte sen?
Bunlar.
Nohut, aman nohut diyorum, domates aldım, üzüm aldım, tamam. Televizyona çıkarma beni sakın.
Çıkaracağım seni. Yemeklik yok ama yemeklik de alsan kaç para harcarsın?
Daha almadık. 809 harcanıyor.
Eyvah, gitti paralar.
Ne yapalım ben?
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Olsun çıkarım sana televizyona.
Tamam, televizyondasın.
Ah Gökhan'cığım.
El salla be, el salla. Herkese. Herkese.
Gökhan'cığım ah kıyamam. Ay yavrum.
Evet, teşekkür ettik. <laughs> Burcu, bugün pazara kaç parayla geldin?
1000 lirayla.
1000 lira. Doldu mu 1000 liraya çanta?
Doldu.
Doldu. Her istediğini aldın mı peki?
Yani.
Yani derken ama nasıl yani şimdi?
Şimdi iki kişi olduğumuzda yarım kilo yarım kilo yeterli oluyor.
Yarım kilo yarım kilo yetiyor. Bu ihtiyaç bu kadar diye mi yoksa yokluktan mı? Allah var sende, ne yokluğu sende.
Yani <laughs> şimdi yorum yapamayacağım.
Peki, teşekkür ettim.
Rica ederim.
Dolduruyor mu 1000 lira çantayı?
Doldurmuyor.
Dolduruyor. Dolsa kaç paraya dolar abi bu çanta?
Vallahi 2000 liraya doldurursun herhalde.
Eyvah, büyük para 2000 lira daha. Teşekkür ettim, sağ olsun, geçmiş olsun. Pazar yeri bütçen ne kadar bugün? Kaç parayla pazara geldin?
Hiç bütçeyle şey etmiyorum.
Parayı önemsemiyorum diyorsun. Helal olsun be. Ne kadar bir bütçeyle geldin bugün pazara?
1 milyonla geldim.
1000 lirayla geldin. 1000 lira yetiyor mu peki?
Kıyma yok, et yok, tavuk yok.
Onlar oho, peynir zeytin yok onlar değil mi?
Yarım yarım alıyor. 500 oldu şimdiye kadar.
Kaldı 500 lira.
He.
Yarıya geldi mi çanta?
Yo.
Eyvah. Çantada o zaman 1500'den aşağı dolmaz o çanta.
Bini harcayacağım gideceğim, başka yok.
Tamam peki.
İki hafta yetecek.
Tamam, kolay gelsin.
Neresi burası?
Paşada Haber Sitesi. Seni meşhur yapacağım.
İstemiyorum ben.
Günde komşulara gösterirsin.
Ay. Ben bulamam ki televizyonda.
Onlar bulurlar. Ben televizyona çıktım Paşada'ya da onlar sana bulurlar. Tamam hadi. Kolay gelsin, görüşürüz. Merhaba, hoş geldiniz. Pazar yerine yeni giriş. Pazar yerine girdiniz ama pazar yeri bütçeniz ne kadar? Ne kadar bir bütçeyle geldiniz?
Yani 1,5-2 arası.
1,5-2 arası. Ortak mı?
He, gelinim olur kendisi. Ben emekli maaş alıyorum eşimden zaten. Ben 1 milyonla geldim.
1 milyon lira.
1 milyonla geldim. Ne alırsam gideceğim eve. Ne yapayım?
Peki bu bütçeler bu çantaları doldurmaya yeterli mi?
Yetmez.
Yetmez. Ne kadar olması lazım dolması için?
5.
5.
En az 5. Ben sana bu kadar diyeyim.
Yani 4-5 komple peynirinden tut, balığından tut gidersen o şekilde.
Evet.
Kaynananın eli açık vallahi, 5000 lira. İyi yere gitmişsin.
Kayınvalidem öyledir.
Maşallah.
Oldum veririm. Olsun yeter ki.
Peki. Çok teşekkür ederim. Kolaylıklar. Mutluluk.